Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Hoş, hoş bulduk hocam. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Her zamanki gibi ders işleyeceğiz işte çocuklar. Biliyorsunuz zaten. Evet hocam, biliyoruz. Ee, ama öncelikle sıraların yerini değişmek istiyorum. Hocam, e, hocam ne gerek var? E, çünkü yeni öğrenci, her yeni öğrenci geldiğinde sıraların yerini değişiyoruz.
Hmm.
E tamam hocam. Hepiniz bir ayağa kalkın bakayım. Alexander.
Efendim hocam.
Şuraya geç oğlum, en öne.
Birinciymiş.
Lexi. Evet hocam. Alexander yanına geç. Oy. Gloria kızım. Buyurun hocam. Sen de Lexi'nin yanına otur. James. Gloria'nın yanına otur. Jeremy. Evet hocam. Sen en sona otur. Hocam niye? Hocam beni James'ten ayıramazsınız. Canım kankam benim. Canım kankam. Hayır çocuğum, en sona oturuyorsun.
Hocam yapmayın, onlar kaç yıllık ha, kankalar.
Bu beni ilgilendirmez. Ya of. Kate.
Of, aranıza bir de en kötü kişi girdi ya.
En kötü derken Alexander. Of.
Gece bir de o sarı cıvık cıvık elbise mi crop mu ne onunla mı yaptın?
Evet. <laughs> Çocuklar pijama giymek çok önemli. Özellikle de Kate'i sana diyorum.
Evet hocam, ben pijamasız uyuyamıyorum.
Ha ha aynen aynen. Hocam benim pijamam yok ama benim pijamalarımı en son Alexander makasla kesmişti kışkırtma yapıyorum diye. Hatırlatırsam.
Hocam o gün de çok kızdırmıştı, onun yüzüne ceza alacaktım neredeyse.
Sen benim pijamamı kestin. Senin yüzünden <laughs> dandik elbiselerle yatıyorum.
Aferin, bir şey olmaz, ceza çek.
Sen çekmen lazım.
Hiç de bile canım, sen beni sinir ettiğin için.
Ya kes kes kes. Çocuklar susun. Sessizlik.
Tamam hocam.
Konuşmayın.
Tamam.
Tamam da deme.
Tamam. <laughs>
Bugünkü dersimiz İngilizce çocuklar. Çocuklar yazdıklarımı deftere geçirin.
Tamam hocam.
Evet çocuklar, dersimiz bitmiştir. Biriniz tahtayı silsin. Ben gidiyorum.
Ben siliyorum hocam.
Tamam Alexander.
Tahtayı siliyorum, çok havalıyım.
Üf, ya bu çocuktaki şeyi ben anlamıyorum. Niye bu kadar kendini beğenmiş?
Sen beni tanımıyorsun canım.
Ya yemin ederim.
My name is Optimus Prime.
Dünden beri... Ay neyse ya. Üf.
Sen Jeremy'ye sor beni canım. Beni de tanımak istiyorsan.
Seni tanımak istiyorum mu?
Evet.
Ya sen kimsin Alexander? Sen kız seni tanımak istesin ya. Kendini ne zannediyorsun acaba?
Sen kendini zannediyorsun sarı bonbon. <laughs>
Bir şey soracağım. Hani telefon yasaktı? Ay dedik ya dün işte o yasakları uyguluyor.
Yasakları, kuralları çiğniyor, boşver.
Aynen kuralları çiğniyor. Sanal arkadaşı bile var diyoruz ya sana. Kimden mesaj geldi ya? Bu kim? Ne diyor bunlar be? Ay neyse engelleyeyim ben bunu. <clears throat> Bir de bir şey diyeceğim. Bu Lexi ilk geldiğinden beri böyle mi?
Lan o kız yanında kızın arkasından konuşuyorsunuz.
Yo arkasında konuşmuyorum. Yüzüne de söylerim yani.
Git söyle.
Lexi sen ilk geldiğinden beri böyle misin?
Aha şimdi sıçtı.
Ne demek istiyorsun Gloria?
Hmm.
Gloria değil benim ismim Gloria. Her ne boksu.
Kavga var, Cassandra'yı çağırın.
Hayır hayır, Cassandra'yı çağırırsak olay büyür. Sen kendini nasıl sanıyorsun lan? Kendimi bir şey sanmıyorum. <laughs> Bana bak. Çok havalanma. Havalandım yok. Ayrıca bana benzemeye çalışıyorsun. Şu piercing'e bak, ağza bak. Resmen benimle aynı yaptırmışsın. Ben ağzımı yaptırmadım. Sen yaptırdıysan, yapay ağız kullanıyorsan beni ilgilendirmez.
Yapayalnız diye bir şey mi çıktı?
Lan estetik yani.
He.
<laughs> Yapay ağız diyor salak. Bana bak Gloria. Kötü şeyler yapmak istemiyorum. En fazla ne yapabilirsin ya? En fazla ne yapabilirsin? Bana bak Gloria. Sonun çok kötü olur. Ay siz de buraya geldiğimden beri sonun çok kötü olur. Sonun şöyle olur. Sonun böyle olur. Ay ne sonmuş be. Gösterin de görelim sonumu ya.
Şimdi Cassandra gelecek.
Ya Cassandra değil kızın ismi ya.
Hmm. Şaka.
Bana bir daha sesini yükseltirsen. Yükseltirim, ne olmuş?
Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz, zannediyorsunuz burada?
Allah kahretsin.
Sesiniz yukarıya kadar geliyor.
Hocam isterseniz yeni öğrencinizle konuşun bu konuyu.
İkiniz de doğru odama geliyorsunuz.
Şey ben bir şey yapmamıştım.
Odama.
Peki.
Düşün önüme. Gelin. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz?
Ee, şey hocam.
Sus, konuşma. Kavgayı en net kim gördü?
Hocam sanırsam Alexander.
Alexander'ı çağır.
Tamam hocam.
Ya hoca niye beni çağırdı?
Ya boş ver gel.
Tamam. Efendim hocam. Kavgayı sen en net gören sen misin? Evet hocam, bendim. Neden kavga ettiler? Hocam şimdi ben size en doğru dürüst insan benim kesinlikle. Ee, şimdi ben size anlatayım. İlk başta Gloria başlattı. Yani sus Gloria. Sonra e, hocam Gloria gitti e, Lexi'ye dedi ki sen hep buraya geldiğinden beri böyle misin dedi. Ve sonra da Lexi e, e, ne dedi, sen ne dediğini zannediyorsun dedi. E, niye bana böyle bir şey söylüyorsun, sen kimsin dedi. Sonrasında işte e, bunlar böyle sen kimsin ben kimim kelimelerin işte sesini yükseltme, sen sesini yükseltme diye başladılar. Sonra da siz geldiniz hocam. Yani Gloria suçlu Liba, yani ona siz karar verin artık. Tamam, anladım. Gloria, niye böyle bir şey sordun?
Hocam çünkü biz arkadaşlarla konuşuyorduk. Alexander da dedi ki e, işte kızla aynı odadayken arkasından konuşuyorsun dedi. Ben dedim ki istersen yüzüne de söylerim dedim. Ben korkak değilim dedim. Sonra da işte kızın yüzüne söyledim yani. Yani bir soru sordum. Ben buraya yeni gelen biri olarak hani bu kızın neden böyle olduğunu ve niye böyle davrandığını öğrenmeye çalıştım mantıklı olarak. Ve e, işte arkadaşlarımızla bunu konuşurken de sonra gittim hani cesaretimi göstermek için hem de merak ettiğim için Lexi'ye sordum. Lexi de sen kimse bana böyle şeyler söylüyorsun, sen bana niye sesini yükseltiyorsun diye diye uzatmaya başladı. Yani konu direkt böyle hocam yani. Ben pek bir suçlu değilim aslında. Ben sadece bir soru sordum. Yani düzgünce cevaplayabilirdi veya cevaplamayıp sessiz de kalabilirdi. Ama o bana bağırmayı ve kavga çıkartmaya baş çıkartmayı seçti ve bu şekilde de yani gördüğünüz üzere olanlar oldu.
Anladım. Şimdi benim anladığıma göre yani sen sorarak hata etmişsin.
Nasıl yani hocam?
Şimdi ilk başta siz Lexi'nin sert biri olduğunu, <clears throat> soğuk biri olduğunu biliyorsunuz. Ve kavga çıkartacağını bile bile böyle bir şey sorca- sorduğunu da biliyorum. Hiç bana inkar etme.
Ama hocam gerçekten hani ben böyle bir tepki vereceğini düşünmedim.
Sus, konuşma. Cezanızı açıklıyorum. Her kavga eden kişi ceza köşesinde duruyor. Ve ikiniz de burada ben çık diyene kadar ve barışmayana kadar burada duracaksınız. Ve daha çok kavga edene, böyle itleşene daha daha uzun süre tutacağım.
Peki ne kadar duracağız? Ee, yani
Bilmiyorum, ben çık diyene kadar. Belki bir gün, belki bir hafta.
e, peki dersler?
Girmeseniz bir şey olmaz. Zaten gelmişsiniz on yedi yaşına.
İyi peki o zaman.
Geçin şu köşeye. Alexander, ne gülüyorsun? Sen de mi ceza vermemi istiyorsun? Yok hocam, e, pardon, ben bir şeye güldüm. Aklımdan bir şey geçti de pardon. Tamam, git sen de aşağı. Arkadaşlarına bir şey söylersen seni de arkadaşların yanına koyarım. Tamam hocam, söylemem.
Uf. Senin yüzünden ne oldu gördün mü? Bana bak. Daha fazla konuşma.
Gloria! Of, Cassandra söyleme dedi ama söylesem mi? Neyse, sorarlarsa söylerim. Söylememesi için tehdit ederim. Boş ver. Zaten Jeremy ile Lexi var. Lexi'ye söylemem.
Kanka ne oldu?
Bir şey yok.
Kanka yalan söyleme. Bir şey olmuş. Evet Alexander, hadi söyle artık.
Sen söylersin. Hoca söylememeni istedi.
Ya ben söylemem kimseye ya. Bizim de başımız derde giriyor sonra senin başın derde girince zaten. Her boku bizi de katıyorsun.
Tamam, sen söylemiyorum.
Beni niye söylemiyorsun? Bana niye söylemiyorsun?
Bana laf söyledin az önce, söylemiyorum.
Ya of, söylemesen de söyleyecektin zaten. Ay söylemeyecektin yani.
Yok, söyleyecektim.
Ay kanka uzatma, hadi söyle anlat ya.
Bak şimdi ilk başta e, sormuş kavgası oldu diye. Sonra
Sormuş mu sordu mu?
Sor, sormuş işte ona sor ya onlara sormuşlar sormuş yani benim anladığıma göre. Ama sonra bana geri, ben çıktım. Yani en net kavgayı gören ben olduğum için ben çıktım dedim. Ha, dedi ki e, şey Cassandra dedi ki işte e, ne yaptılar, kim kavgayı başlattı ha, dedi. Sonra ben de başlattım başladım anlatmaya. Gloria şey yaptı dedim. İşte öyle sonra ikisine de he, dedi ki ben e, ceza köşesine oturtturdu.
Gloria sordu kaç gün kalacağız diye. Kaç gün e, şey ya da kaç saat orada duracağız diye dedi. <clears throat> Cassandra da dedi ki e, e, ya belki bir gün ya da e, e, bir hafta bilmiyorum dedi. Onu ben karar veririm dedi. Sonra işte ben de asansöre tam bindim. Gloria yine böyle senin yüzünden senin yüzünden dedi. Sonra Cassandra bir bağırdı. Gloria diye. Ve sonrasında da işte ben de aşağı iniyordum. Daha devamını duymadım.
Ay korkunç.
Evet yani bayağı korkunç.
E kanka bu Gloria niye bu kadar şey yaptı hala ya?
Evet işte ben de onu anlamıyorum ya. Ceza köşesi, köşesine gitmiş hala diyor. Sen niye, sen öyle yaptın? Sen öyle yaptın. Ya Lexi'nin hiçbir suçu yok. O sö- gitti söyledi. Mal gibi cesaretini.
Kanka sen niye durup durup Lexi'yi savunuyorsun? Hayırdır?
Çünkü o haklı şu an.
Ha kanka ha.
Bir de
Geldiğimizden beri Lexi'yi savunuyorsun. Ne var Lexi'de?
kanka. Allah'ım ya Rabbim, haklı olanın yanında haklı olanın yanında duruyoruz diyoruz. Niye savunuyorsun diyorlar.
Yani bence pek haklı gibi görünmüyor Lexi.
Tamam ikisi de suçlu ama
Hayır, bağırmak zorunda değildi. Bağırmak zorunda değildi. Düzgün bir şekilde cevaplayabilirmiş.
ama belki sinir oluyor. Ben de kuzenimle o yüzden kavga ettim zaten.
Ya sana bize ne güzelim kuzeninden.
Hem demek ki o da kuzenim gibi hoşlanmıyor olabilir. Lexi'nin telefonuna mesaj geldi, bakmayalım ama.
Bakmayalım ama derken.
Bakmayalım ama yani kızar.
Üf, nereden görecek ya?
Ay, çok bakmak istiyorsan sen bak Kate.
Bakarım.
Git bak. Kanka gelin biz de bakalım, gel gel.
Ya of ne kadar şeysin Alexander ya. Ya bilinmeyen bir numaradan mesaj gelmiş.
Ne diye?
Aynen ne diyor? Çıkarsanız ortanıza geçeceğim ve anlatacağım şimdi. Ee, diyor ki Viona gerçek değil. Tüm gerçekleri anlatmam için bana biraz rüşvet verebilirsin diyor.
Oha. Ne oldu acaba?
Viona kim kanka? Ya bu Lexi'nin sanal arkadaşı herhalde.
Ha.
Ay ne sanal arkadaş yapıyorsun? Şimdi bizim de başımız derde girecek ha.
Ee, ne yapacağız?
Başımız derde girene kadar bekleyeceğiz. Girmezse de gene bekleyeceğiz.
Kanka bir şey değil mi? Biraz rüşvet vererek.
Ee, acaba ne kadar rüşvet istediğini sorsam mı?
Sor sor, telefonda şifre yoksa sor.
Hah yokmuş, tamamdır. Ne kadar istiyorsun? Yazdım. Ay gördü. Yazıyor. Ay acaba ne yazacak?
Uf, inşallah Lexi kızmaz.
Ay kızmaz be. Mesajı sileriz. Görmez. yirmi milyon dolar diyor.
Ee, ne yapacağız?
yirmi milyon dolar ne ya? Kim kazanıyor parayı?
yirmi milyon dolar trilyon kadar ya.
Ya of, bence dolandırıcı bunlar. Kapatın kanka.
Evet. Yaz de ki sen dolandırıcısın, seni engelliyorum, bay bay de.
Boşver, hiçbir şey demeden engelleyeceğim. Daha havalı. Heh, engelledim. Ayrıca Alexander kendini hiç övmüyor.
Kanka o kadar alayın içindesinde kendimi mi öveyim? Zaten çok yakışıklıyım, onu ben biliyorum. Kendime her dakika söylememe gerek yok.
Of ama bize hep söylüyordun. Biz öyle alıştık. Şimdi tuhaf geliyor.
Tam çok yakışıklıyım ya.
<laughs> Tamam. Ben enerjimi aldım.
Aferin.
E, şimdi biz ne yapacağız? E, şimdi biz ne yapacağız Alexander?
Ah, bilmiyorum saat kaç bu arada.
Dur şunun telefonundan bakayım. Saat neredeyse altı.
He, daha yatmaya ge- e, şey değil. Yemek saati ne zaman ya, acıktım.
Yemek saati geçti ki.
Ne? Ben yemek yemedim.
<laughs> Kanka zor yani. Başka da bir şey demiyorum.
Aa, ya bana niye çağırmıyorsun? Beni niye çağırmıyorsunuz? Geberteceğim sizi.
Kanka sen tuvaletteydin diye ne yapalım?
<laughs> Allah ya, vallahi ağlayacağım ya.
Ama boş ver, brokoli yedik gene zaten.
Tam ben brokoli seviyorum.
Ya of, ne seviyorsun brokoliyi?
Üzerine yo- yoğurt dökülmüş müydü bari?
Yoğurt nerede bu? Kim bulmuş biz kaybedelim?
Uf, en sevdiğim ya, yoğurt dökülmemişti. Of, haşlanmış tuzlu tuzlu. Of.
Haşlanmamıştı. Çiğdi.
Tam çiğ de severim ben.
Ya gerizekalı ne desem şey yapıyor ya.
Çiğ hayatımda hiç yemedim.
Bok gibi tadı. Kısaca bok gibi. Ölmemek, açlıktan ölmemek için yiyoruz.
Sana inanmıyorum. Ben sonra yarın belki varsa yerim.
Kanka iğrençti ya.
Every night when the sky turns red up above, I feel the beat in my veins and I'm searching for love. You know that.